Bir sorun var hızlı. 5 saniye süren var.
O zaman açma germe yapmam gerekiyor.
Bittikten sonra soru geçersiz olacak. Hazır mısın? Hazırım de.
Evet, hazırım.
Bir dilek tut.
Tuttum.
1, 2, 3. Söylesene amına koyayım. 4, 5, bitti.
Ev satın almak.
Geçti. Kaçtı. Cin kaçtı. Bitti.
Tamam.
5 saniye dedim.
Yeniden sor. Yeniden sor. İlk 5'te cevap verdim amcık.
Yeniden soramıyorsun.
He?
Yeniden soramıyorsun. Cin gitti.
Tamam da içimden ama nasıl dilek tutmam gerektiği kuralları söylemedin ki.
Kanka işte bak buradaki ana olay tema şu. Şu an aniden mesela yanına bir tane cin belirdi.
Tamam.
Dedi ki bir dilek tut 5 saniyen var ve sen salak gibi tuttum dedin amına koyayım. Bak, farkındasın değil mi? Kaçan fırsatı farkındasın değil mi?
<laughs> Oğlum tamam da Alaaddin'in cininin yanıma geldiğini söylemedin ki bana. Bir dilek tut Semih dedin.
Aga bak söylemek değil zaten. Olay burada. Konsept burada. Bence her insan bu tür durumlara karşı hazırlıklı olmalı abi. Bu tür durumlarda şey
Oğlum bu cin bana ev almayacak mı? Bak koyuyorum o zaman tokadı.
geçti amına koyayım.
<laughs>
Sorduğunda tuttum deme
Birisi bana bir daha dilek tutma söylediğinde uyumak istemiyorum diyeceğim. Ama sadece uykusuzluk çektiğini düşünsene bu sefer de.
Böyle ucubece cevaplar vermiyor. Evet işte orada da sık olman lazım. Bak yine çok aptalca bir cevap verdin sen.
Ahmak.